Teşekkür ederim. Şimdi baktığımız zaman burada aslında iki tane olasılık var. Ben hani bunun İsrail olduğunu kesinlikle inanmıyorum.
İnanmıyorsun.
Çünkü bu tamamen tuhaf bir şeye dayanan, tuhaf bir yolcu listesiyle uçan bir uçak, helikopter. Ne var burada? Şimdi normalde baktığımız zaman 3 helikopterlik bir filodan bahsediliyor.
Hı hı.
Burada Cumhurbaşkanı var, Dışişleri Bakanı var, Doğu Azerbaycan eyaletinin valisi var, Tebriz şehrinin Cuma namazı başimamı var, Cumhurbaşkanı'nın baş koruması var.
Hı hı.
Şimdi normalde hani biliyorsunuz şey olduğu zaman, böyle bir devlet erkanı bir yerden bir yere gittiği zaman mutlaka bu kişiler aslında farklı araçlara bindirilir ki birine bir şey olursa öbürlerine olmasın. Burada böyle bir şey olmamış. Hava sisli, yağışlı görüyorsunuz, kar var, sis var, pus var. Normalde zaten kalkmaması lazım uçuşun. Peki niye kalkıyorlar? Çünkü Azerbaycan'la ortaklaşa Aras Nehri üstünde bir baraj yapılıyor ve bu baraj inşaatının açılış töreni için Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Beyefendi ile işte İbrahim Reisi birlikte açılışa katılıyorlar.
Hı hı.
Sonra da hani biz burada kalırsak bizim için kötü olur, imaj olarak iyi olmaz diye o olumsuz havada belki de hani en sağlam helikopter bu diye buna binerek gidiyorlar. Yani dolayısıyla bu...
O zaman Cem Bey, şu ana kadar anlattıklarınızdan siz diyorsunuz ki iki ihtimal, yani ben İsrail'i devre dışında, devre içinde görmüyorum. Ya kaza kırıma uğramıştır bu helikopter ya da bu şartlarda böylesine bir helikopterin kalkışına izin verenlerde soru işareti vardır. Doğru mu anladım?
Evet. Evet, oraya geliyordum. Tam nokta <laughs> atış yaptınız. Şimdi şöyle bir şey var. Bir sonraki yönetici için, ülkenin dini liderliği için Ali Hamaney ile şimdiki ülkenin dini lideriyle İbrahim Reisi arasında ciddi bir çekişme olduğu biliniyor.
Hı hı. Evet.
Hani Reisi de dünyanın en masum diyeceğim ama yanlış anlaşılacak insanı değil diyeceğim. Şöyle çok ciddi planlama biliyor, çok ciddi polisiye yöntemler biliyor, çok ciddi İran devriminin başından itibaren işin güvenlik kısmında çok önemli roller oynamış bir kişi.
Merkezinde.
Dolayısıyla hani Tabii hani parmağı bir ülkenin dini liderine çevirmek hoş olmaz ama bir ihtimal de o. Yani ülke içindeki çekişmelerden Hamenei yerinde kalsın mı kalmasın mı, reisi onun yerine çıkabilir mi çıkmaz mı, başka birini cumhurbaşkanı mı yapmalıyız filan çatışmasının arasında hani öyle bir şey de olabilir diye ben düşünüyorum.
İç çekişmeye siz dikkat çekiyorsunuz. Peki. Mesut Hakkı Caşın Hocam, Cem Bey de biraz daha hava şartlarına, işte helikopterin özelliklerine, aynı anda böyle bir kadronun, üst düzey görevlilerin, Cumhurbaşkanı Dışişleri Bakanı'nın aynı helikopterde seyahat yapmasına dikkat çekti. Size de aynı soruyu yönelteyim. Siz de bir suikast ihtimali görüyor musunuz? Bu bir kaza mıdır yoksa Cem Bey'in yine işaret ettiği gibi bir iç çekişme olabilir mi? Bir de şu helikopterin özelliklerine bakalım istiyorum sizinle. Siz de bir havacı olarak bir değerlendirelim. Çok eski bir model uçak. Amerikan yapımı, 1979 Amerikan yapımı ve işte sonraki yıllardaki o ambargolar sebebiyle yenilenememiş, yedek parçalar alınamamış, dolayısıyla farklı ürünler kullanılmış gibi iddialar var. Bu arada Mesut Hakkı Caşın hocam hattan düşmüş zannedersem. Cem Bey hattalar mı?
Hattayım.
Mesut Hoca yeniden bağlanana kadar siz de özellikle ona dikkat çektiniz. Biraz değerlendirelim. Amerikan yapımı bir helikopter 1979 model, ilk uçuşunu 1981'de yapmış. Siz de diyorsunuz çok fazla 9 kişinin yer aldığı, çok üst düzey yetkileri yer aldığı bir helikopter. Biraz daha herhalde bu helikopterin uçuşuna izin verilmesine ya da bu helikopterin tercih edilmesine dikkat çekilirken Mesut Hakkı Caşın bağlantı yeniden gerçekleşti. Duyabiliyor musunuz Mesut Hocam?
İran devletine bir şekilde başsağlığı diliyorum. Çok acı bir kaza. Sizin sorduğunuz en baştaki sorudan başlayacağım. Büyük bir kaza bir defa. Sonuçları bölge dengelerini ve İran'ı da etkileyebilecek hem iç hukuk açısından hem iç siyaset açısından. Ama ben havacılık tarihinden baktığımda böyle bir kaza aşağı yukarı yok yakın zamanda. Hem Cumhurbaşkanı hem Dışişleri Bakanı hem Sayın Hocamızın anlattığı gibi yüksek bir heyet. Fakat burada <clears throat> havacılar olarak ben pilotlara bakıyorum. Albay Seyit ile Albay Muhsin son derece önemli ve deneyimli pilotlar, albay her ikisi de. Diğer taraftan bu bir kaza mıydı diye bakıldığında evet, İran makamlarına göre hava muhalefetinden dolayı sert iniş yapıldığı ve 15 saat sonra cesetlere ulaşıldığı cenazelere ifade edildi.
Hı hı.
Benim gördüğüm şu. Birincisi, havacı olarak uçuş, seyir sefer emniyet yeterliliğinin iyi olmadığını düşünüyorum. Zira buradaki genel görev iki tane barajın açılması.
Kız Kalesi ve Hüdapar. Bunlar aslında İran'la Azerbaycan arasında çekişmeli yerlerdi ve bir orta nokta bulundu ve iki devlet başkanı burada buluştular. <clears throat> Şimdi buradan baktığımız zaman Sayın Reisi şunu söylüyor. Diyor ki İran Azerbaycan'ın çok önemli projeler hayata geçirecektir. <clears throat> Ve birlikteliğimizin ortak başarılarımızı hoş karşılayamayanlar var. Bizim için önemli değil. Önemli olan ülkeler ve devletlerimizin iyi olanı birlikte hayata geçirmesi. Yani burada çok önemli bir şeyin altını çiziyor Reisi.
Evet.
Çünkü Azerbaycan'la İran ilişkileri gerek istihbarat gerekse İsrail yolunda yapılan İran'daki istatlardan dolayı pek iyi gitmiyordu. Sayın Aliyev ise şunları söylüyor.
Hı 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 hı.
İki ülke tarihini güzel, parlak bir sayfa, iki halkı ve devleti daha da yakınlaştıracaktır. Ve İran-Azerbaycan bölgemize istikrarın önemli şartıdır. Bu çok önemli bu. Ve proje halkın refah ve istihdamını başarıya getiren bir adımdır. Gelecekte de ortak projeler olacaktır.
Hı.
Şimdi çok iyi biliyoruz ki Aras Nehri'nin üzerinde kurulan iki tane baraj bunlar. Hem her ülke elektrik sağlıyor ve kazanç sağlıyor.
Evet.
Şimdi böyle bakıldığında
Mesut Hocam, siz şimdi bu detaylara dikkat çektiyseniz eğer Aliyev'le Reis'in açıklamalarına, o zaman sizin bir dış müdahale, bir suikast şüpheniz mi var bu kazayla ilgili?
anlatacağım. Şimdi kim acaba Azerbaycan'la İran'ın ilişkilerini bozmak ister? Ermenistan, ilk akla gelen o. Veya bakıyoruz başka devletler de var. Ama uçuş emniyetinden ben bir havacı olarak baktığımda gidişin emniyetli olarak arıza kaydı yok. Her üç helikopterde iniyor. Gördüğüm kadarıyla diğerleri Mi-8'di. Dün akşam size anlattık.
Evet.
Kalkıştan sonra uçuş kesintiye uğruyor. Ne kadar? 60 kilometre mesafe alıyor ve saatte 200 ile 250 kilometre hızla giden bu helikopterin 12 ile 13 dakika ben uçtuğunu düşünüyorum. Şimdi enkazın uzak resmi ve yakından bakıldığında sizin arkadaşlarınız da gittiler, şu anda görüyoruz.
Hı hı.
Bir defa gövde tamamen parçalanmış, kuyruk aksamı geriye kalmış ve bölge dağlık ve yüksek irtifada. Kuyruk ters durumda. Demek ki bir ve stol olabilir, stol olmuş olabilir uçak ondan sonra. Diğer taraftan enkazın bu yaklaşık 30 metreye dağılmasında büyük bir yangın yok. Ve benim ilk gördüğümde kaza Kırım'da hayatını kaybedenler de yanmamış.
Yanmadı mı?
Bu evet, büyük bir yanık yok.
Yani yapılan açıklamada cenazelerin yandığı detayları var. Sizin tespitiniz...
Yanmayanlar da var. Burada çelişik ifadeler var. Dikkat ederseniz İran'dan ilk servis edilen kaza kuyruğu da bir eğitim uçağının kuyruğu.
Helikopterin kuyruğu değil. Orada helikopterin kuyruğunu gördük. Kuyruk ters dönmüş bir kere. Diğer gösterdikleri ilk resim yani sizinki değil, sizinki değil.
Bizim çektiğimiz görüntüleri siz okuyorsunuz, öyle anlıyorum. Hı.
İran medyasında gördüğüm benim. O eğitim uçağı, daha önce düşmüş bir uçağı gösterdiler. Şimdi burada İran makamlarına bakacak olursak kötü hava şartları ve asıl havacılıkta beklenmesi gereken kaza kırım raporu ve buradan gelecek radar izleri.
Bilgi kirliliği.
Artı kuleyle pilotların konuşmaları ve uçağın içindeki kayıtlar, Cockpit Voice Flight Data Recorder dediğimiz bir sistem var helikopterin içerisinde. Bunların incelenmesi gerekiyor. Yani dışarıdan bir müdahale var mı? Uçağın içerisinde bir patlama oldu mu? Kalkıştan sonra herhangi bir şekilde C4 patlayıcı yerleştirildi mi? Bu belli değil. Peki burada emergency olarak asıl önemli olan şey şu.
Peki.
3 helikopter kalktığına göre ve bunlardan bir tanesinden 10 dakika sonra temas kesildiğine göre yaklaşık 12 diyelim.
Hı hı.
Neden diğer helikopterler onunla temasa geçip onu aramadılar?
Peki.
Bu çok ciddi bir şey. Diğer taraftan arama kurtarma 15 saat buraya varamadı. Ama şöyle bir husus var. Türkiye'den yardım istediler, Rusya'dan yardım istediler, Amerika.
Hocam tam da ben oraya gelmek istiyordum sürenin sonuna gelirken. Bu arada çok yarınki randevuyu da hatırlatalım izleyicilerimize. Yarın saat 21'de Memleket Meselesi'nde Mesut Hakkı Caşın Hoca'yla tüm detaylarıyla adım adım değerlendireceğiz ama bu süre zarfında böyle hızlı hızlı başlıkları geçmek istiyorum. O yüzden ben de Akıncı TİHA'ya gelmek istiyorum. Özellikleri, ısı tespitinin yapılması, Akıncı TİHA'nın tespit etmesi, cenazelerin yerini, enkazın yerini ve İran'la paylaşması. Biraz da ona değinirseniz teşekkür edeceğim size şimdilik hocam.
Burada da karar, bakın İran makamları biz bulduk diyorlar. İran'ın o irtifaya 40 bin fit irtifaya çıkacak cihazı yok bir.
Yok. Hı.
İkincisi, burada her iki devletin devlet başkanlarının konuştuğunu görün. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki her türlü desteğe hazırız, yakından takip ediyoruz.
Hı hı.
Şunu söylemek istiyorum. Türk radarları da İran radarları da bunun yerini biliyorlar. Ama dağlık olduğu için biz bir Puma helikopteriyle Akıncı'yı gönderdik. Akıncı 40 bin irtifaya çıkabilen ileri teknoloji ile donatılmış Türk Hava Gücü'nün dünyadaki markası. Kötü havada yüksek irtifada infrared ve Flight Radar 24 dediğimiz bir sistemle ısıdan dolayı Tevil köyündeki uçağı buldu. Şimdi buradan bakıldığında iki şey çıkıyor. Bir, Türkiye ile İran arasındaki ilişkilerde Türkiye'nin İran'a ne kadar destek verdiği ve ne kadar Türkiye'nin İran'a güvendiği.
Hı hı.
İkinci husus, Rusya'da gelecekti. Biz daha önce davrandık. Demek ki Türkiye çok önemli bir devlet. Üç şu. Geçen hafta sizinle değerlendirdik. Sayın Savunma Bakanımız Yaşar Paşa İran PKK'lıları saklıyor dedi. Şimdi bizim 40 senedir kendisine de zarar veren bir terör örgütüne karşı bizim dostumuz ve müttefikimiz İran bunları vermiyor. Biz her türlü imkanı sağlıyoruz. Demek ki Türkler
Bir de şu detay da vardı. İran'ın açıklaması, biz İHA'larla tespit edemedik. Bu bölgede terörist yok demişlerdi. Sayın Savunma Bakanı özellikle ona dikkat çekiyordu açıklamasında. Şimdi bu iki olayın bu açıklama ve bu olayın meydana gelmesi çok önemli herhalde, değil mi?
bundan sonraki şey çok kısa anlatacağım Merve Hanım, müsaade ederse hocamın hakkını yemeyeyim. Yöresel olarak İran Anayasası belli ve Muhammed Muhbir devri başlayacaktır.
Peki.
50 gün sonra seçimlerin yapılması bekleniyor.
Peki. Peki.
Ama burada bir suikast, sabotaj var mı? İsrail'in intikam sözü bunun içerisinde geçerli mi? Yani şunu söylemek istiyorum.
Peki hocam.
Bu uçağa dışarıdan biri gidip füze attı mı? Ondan mı düştü? Bu bilinmiyor.
Peki hocam.
Bu bir yerde bir senaryo olabilir ama bir gerçek varsa insanları kaybettik. Bizim almamız gereken şey şu.
Peki.
Bizim büyük devlet başkanlarını, cumhurbaşkanlarımızı, komutanlarımızı aynı uçağa, helikoptere bindirmememiz bir havacılık kuralıdır.
Peki hocam.
Bundan ders çıkarmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın hocam, burada tamamlayalım mı? Yarın akşam belki çok daha fazla bilgiye sahip oluruz. Sizin değerlendirmelerinize çok ihtiyacımız var.
İnşallah.
Yarın saat 21 diyelim memleket meselesinde sizin önemli katkılarınızla izleyicilerimize aktarırız.
Sağ olun.
Son sözü de Cem Bey'e vermek isterim. Cem Bey, bundan sonra ne olur? Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden henüz bir taziye açıklaması gelmemesi, saat farkına dikkat çekiliyor ama neticede saatlerde şu an herhalde bir 10.30-11'i gösteriyor Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Tabii. Yani tabii burada iki şey benim dikkatimi çekiyor. Birincisi Amerika Birleşik Devletleri sessiz kaldı ama ikincisi de sanki cesede naaşlara ulaşıldığı zaman bu hemen açıklanmadı. Bu sabah beklendi, bir takım toplantılar yapıldı İran yönetiminde. Ondan sonra bu haber kamuoyuyla paylaşıldı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin hani belki bu anlamda bir istihbarat değerlendirmesi önce yapılacak. Kim bunun arkasında, kendi işlerinde mi, dışarıdan müdahale mi, nedir? Hani onu görerek ona göre bir tepki vermeye çalışacaklarını tahmin ediyorum ama evet, gerçekten geç kaldı artık açıklama.
Bu bir mesaj mıdır? Sadece araştırma yapılıyorsa, bir istihbarat araştırması yapılıyorsa da bu bir siyaseten bir dil midir geç kalmak peki?
Tabii yani bu şey demek, biz size ciddiye almıyoruz, siz bizim muhatabımız değilsiniz. Biz eğer bir şey olursa hani sizin pek çok şeydeki ortağınız Rusya Federasyonu'yla muhatabız. İran bizim için artık önemli ve birebir ilişki kurulacak bir ülke değil anlamı çıkabilir. Bu da tabii hani İsrail'e karşı.
Cem Hocam, orada bir virgül koyabilir miyim?
Tabii buyurun.
İsrail-İran gerginliği esnasında, fakat siz bunu söylediniz ama yani ABD'li yetkililerin İranlı yetkililerle devamlı olarak görüştüğü dünya basında servis edilen haberler arasındaydı.
Hı hı, hı.
Bir dipnot düşmek isterim. Ya böyle bir gündemde görüşüp de burada muhatap almamak tuhaf değil mi?
Evet, evet. İşte tuhaf zaten, yani onu toparlamaya çalışıyordum ben de. Şimdi bu İran-İsrail gerginliğinde Amerika Birleşik Devletleri önemli bir rol oynadı. Ve hani İran'ın tepkisinin aşırı yüksek bir tepki olmamasına belki o ilişkiler şey yaptı, sebep oldu ama şu anki durumda da bu eğer bir senaryoda olduğu gibi İsrail'le iltisaklı bir suikast, sabotajsa o zaman ABD'nin bunu tam olarak inceleyip ona göre bir cevap vermesi gerekir.
Sebep oldu. Hı hı. Peki.
Ama ben hala İsrail böyle bir şey yapacak olsa çok daha aşikar, çok gün ortasında hani dağın üstüne giden helikopter değil de Tahran'ın ortasında araba uçurarak filan bir suikaste gireceklerini tahmin ediyorum.
Beklerdiniz. Peki.
Yani çünkü Mossad'ın davranış tarzı biraz daha öyle, hani gözüne sokarak karşısındakini.
Budur diyorsunuz. Peki. Çok teşekkür ediyorum ilk değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Profesör Doktor Sayın Cem Karadeli, kolaylıklar dilerim.